Oldu. Hava Kuvvetleri'nde F on altı.
Sizler de hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Yalova'mızın güzide okullarından gelen siz değerli kardeşlerim, Türkiye'nin insanlı ilk uzay misyonunun ardından döndüğüm ülkemde, memleketimde birçok ilimizde sizlerle bu haklı gururu ve mutluluğu paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün de bu vesileyle Milli Eğitim Yalova İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz bünyesinde yapılan organizasyonla sizlerle bir araya gelmekten son derece mutluyum. Ayaklarınıza sağlık. Saygıdeğer İl Milli Eğitim Müdürüm, değerli hocalarım, geleceğimizin parlayan yıldızı, değerli kardeşlerimizin geleceğine asıl şekil veren, onu şekillendiren, onların yolunu açan sizlersiniz. Emekleriniz için teşekkür ederim sizlere. Sevgili kardeşlerim, bugün burada şimdi birazdan başlayacak olduğumuz sunumda sizlere uzak, sizinle hiç alakası olmayan bir insanın bir buçuk iki saatlik bir sunumunu dinliyor olmayacaksınız. Çünkü birazdan başlayacağımız sunumun içeriğinde, özünde, merkezinde siz varsınız. Türkiye Cumhuriyetimiz yüz yıllık tarihinde daha önce adım atmamış olduğumuz bir alanda, uzay alanında bu görevi gelecekte sizlerin adım atacağınız, hedef koyacağınız ve yürüyeceğiniz bir yolun başlangıcı olarak açtı. Bu bir yere varış hikayesi değildi. Bir seferlik yapılmış heves gidermek için gerçekleştirilmiş bir görev de değildi. Bu gelecekte sizlerin adım atacağınız, bizim çıkardığımız bayrağı çok daha ileriye götüreceğiniz bir alan. Bakın şunu net olarak söyleyeyim. Geçmişte sizlerin birçoğunun belki doğum tarihinizden daha evvel doksanlı yıllarda internet hayatımıza ilk girmeye başladığında interneti hiç bilmeyen, internet nedir bir anlamını anlamaya çalışan bizler, hayatımızda internetle ne işimiz olur diyen bizler, bugün interneti sizler de dahil olacak şekilde hayatımızdan çıkaramıyoruz. Uzay dediğimiz alan böyle bir şey. Şu anda hepimize uzakmış gibi görünüyor. Ama çok kısa süre içerisinde sizler yirmili yaşlara geldiğinizde Hayatımızda çok fazla yer kaplayan bir alan olacak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti dünyanın en zorlu coğrafyalarından bir tanesinden tarihinden aldığı güçle yüzyıllardır üzerine çullanmaya çalışan onlarca badireye rağmen güçlü bir şekilde ayakta durabilmiş bir devlet. Dünyanın güçlü devletlerinden birisi olarak da geleceğinin teminatı olan siz değerli kardeşlerimizin geleceklerinde boynunuzu büktürmeyecek şekilde dünyanın gelişmiş devletlerinin çocuklarıyla her alanda adım atabilmeniz için bu görevleri başlattı. Dolayısıyla şimdi anlatmaya başlayacağım şeyler sizin geleceğiniz. Dolayısıyla yabancı birisinin hikayesini dinliyormuş gibi hiç dinlemeyin. Çünkü bu hikayenin gerisini sizler yazacaksınız.